Evet, herkese merhaba. Ee, yeni e, bir oturumdan çıktım. Bu oturumu sizle paylaşmak istiyorum. Ee, her yıl Girişimsel Onkoloji Kongresi'nde e, Honorary Lecture denen e, bir e, önemli bir oturum oluyor. Bu oturumda e, gerçekten e, onursallık düzeyinde e, bir kişi adına bir e, toplantı e, yapılıyor. E, bugün e, Doktor Dirk Arnold adına bir toplantı düzenlendi. Kendisi de bir konuşma yaptı. E, bu kişi e, medikal onkoloji alanında birçok kılavuzda ismi olan e, ESMO, N C C N guideline'larında birçok e, kılavuzlarda e, çalışma yapan, e, ismi geçen bir kişi. E, önemli e, çalışmaları genellikle e, genetik üzerine. Biliyorsunuz genetik analiz kanser hastalarında çok önemli, e, tedavi sürecinde çok önemli rol oynuyor. Ve e, bu genetik e, analiz e, ve hastanın e, mutasyonlarının değerlendirilmesi hastanın, e, hasta için çok çok önemli, e, tedavide çok önemli bir, bir, bir basamak olabiliyor. E, Dirk Arnold, e, size şuradan resmini de göstermek istiyorum. Dirk, Dirk e, Arnold e, konuşmasında önemli e, birkaç konudan bahsetti. E, şöyle ki, e, e, biz e, tabii ki genetik analizi e, genelde hastaların ilk biyopsisi sırasında ya da e, ameliyatlarda çıkan parçalar üzerinde çalışıyoruz. Yani tümörde herhangi bir mutasyon olup olmadığını anlamak için genellikle e, bir e, mutasyon analizi e, yapıyoruz. E, bu mutasyon analizlerini e, genellikle ilk başta yapıyoruz ama e, bugünkü toplantıdan çıkan sonuç şu şekilde. E, e, hastalık ilerlediği müddetçe e, hastalığın e, yani tümörün içerisindeki e, mutasyonlar e, sürekli değişiyor. Orijinal haliyle hiçbir zaman aynı olmuyor. Yani e, bir tümör düşünelim. Örneğin bir akciğer kanseri, biz ilk tanı anında bir genetik analiz yaptık. Bu genetik analiz e, ile devam etmemek gerekiyor her zaman. Hastalık ilerledikçe, zaman geçtikçe tümör içerisinde çeşitli mutasyonlar oluşuyor. E, onunla ilgili de e, çok önemli bir e, slide e, gösterdi kendisi. Şurada göstereyim size. E, şöyle e, zaman geçtikçe e, tümörün içerisindeki mutasyonlar sürekli değişiyor. E, hatta her metastazda, her yeni metastazda yeni klonlar, yani yeni e, mutasyonlu hücreler oluşuyor. Dolayısıyla e, bu toplantıdan çıkan önemli sonuçlardan biri, hastalığımız boyunca sadece e, bir kere değil, e, birden fazla kere e, biyopsi yaparak tümörde e, mutasyon değişimi olmuş mu? Bunlara bakmak e, e, gerekiyor. E, öneri şöyle, her yeni mutas, her yeni metastazda, her yeni organ metastazında e, yeni bir biyopsi yapmak e, ve yeniden e, e, mutasyonları analiz etmek e, lehine. E, dolayısıyla e, bunu bir şekilde e, onkoloji e, e, hekimlerinin zaten bildiği bir konu. E, bunu bir şekilde e, bizim girişimsel radyoloji e, alanına da uygulamamız e, gerekiyor. Evet, bugünkü toplantıdan e, bir resim daha e, göstererek, e, pardon bunu göstermiştim. E, bir resim daha göstererek e, sonlandırmak istiyorum. E, o da şu şekilde, e, çeşitli e, e, fazlarda, yani hastalığın çeşitli dönemlerinde çeşitli e, mutasyonlar geçiren hastaların e, analiz edilmesi sonucunda hastaların yaşam sürelerinde değişiklik oluyor. Yani e, ilk e, mutasyonu saptadığımız şekilde tedaviye devam eden hastalarla sık biyopsi yapılarak e, çeşitli mutasyonlar e, geliştiyse bu mutasyonların e, saptandığı hastalarda sonuçlar e, farklı oluyor. Dolayısıyla bununla ilgili e, onkoloji dataları mevcut. E, bunları da bu toplantıda öğrenmiş, e, görmüş olduk. E, şimdilik e, bu oturumdan bu kadar. E, bir sonraki e, videoda görüşmek üzere.